Sultanım,
Sümbül Ağa.
sultanım. Hünkârımızın yanından geliyorum. Bu akşam yemeğini burada sizinle yemek istediklerini söylediler.
O halde Şeker Ağa'ya haber ver. Hünkârımızın en sevdiği yemekler yapılsın.
Emriniz başım üstüne sultanım. İlaveten bir mevzu daha var.
Nedir bu?
Manisa Sarayı'na gönderdiğiniz hatundan geldi. Malumat veriyor.
Şehzade Mustafa Helena'yı saraydan göndermiş. Bu hiç iyi olmadı. Belli ki İbrahim Paşa nikahtan vazgeçirdi.
Ne yapalım sultanım? Cevap verelim mi hatuna?
Dikkatli olmasını söyle. Zinhar ifşa olmasını istemiyorum.
Şimdiden göze girmeye başlamış sultanım. Mahidevran sultanımız pek güveniyormuş ona.
Güzel. Sabırla benden haber beklesin. O güne kadar da ne oluyor ne bitiyor haberim olacak.
Anladım sultanım, amadeyim.
Mehmet abimle bugün at bindik baba.
Baba değil hünkârım diyeceksin. Öğren bunları.
Senden mi öğreneceğim?
Başlamayın gene.
Mehmet,
Buyurun hünkârım.
yarın arzda görmek isterim seni. Paşalarla istişaremiz olacak.
Nasıl arzu ederseniz.
Cihangir'im, al bakalım.
Hünkârım, müsaadenizle ben daireme gitmek istiyorum.
Hiçbir şey yemedin, ne oldu? Hasta mısın yoksa?
İyi hissetmiyorum kendimi.
Hekimler bir baksın.
Lüzum yok. Biraz dinlenirsem geçer.
Seninle gelmemi ister misin Mihrimah?
Hayır validem, siz yemeğinizi yiyin.
Mihrimah'ın nesi var?
Hep bahçede dolaşıyor. Üşütmüş belli ki.
Bir derdi, bir sıkıntısı var belki de.
Ne olabilir ki? Öyle olsa haberim olurdu hünkârım.